Arkadaşlar merhaba. Bankacılık İşlemleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ziraat Mobil üzerinden konut kredisi başvurusunu göstereceğim. İlk önce şifremizi girelim. Yine açılsın Ziraat Mobil. Ve konut kredisinde yeni bir düzenleme yapıldı. Ondan da bahsedeceğim. Evet, Ziraat Mobil'i açıyoruz. Yine menüye basıyoruz. Başvurulara giriyoruz. Başvurular en üstte yeni başvuruya tıklıyoruz. Sondan üçüncü sırada konut kredisine tıkladık. Evet, vade süresi demiş. Konut kredileri yüz yirmiye kadar, yani on yıla kadar çekilebiliyor. yüz yirmi yazalım. Tutar demiş. Ne kadar kredi istiyoruz? bir milyon yazalım. Daha sonra gelir bilgisi atıyorum otuz bin lira yazalım. Evet, geldik. Konut bedelini sormuş. Konut bedelini bize neden soruyor? Şu yüzden soruyor arkadaşlar. Yeni düzenlemeye göre e, kullanabileceğimiz konut kredisi konut bedeline göre değişkenlik gösteriyor çünkü. Şöyle, o da bayağı ayrıntılı. Şimdi alacağımız eğer, ev eğer sıfırsa, daha önce satış görmemiş bir evse ve üzerimizde herhangi bir ev yoksa, bizim üzerimizde, eşimiz üzerimizde, eşinizin üzerinde veya çocuğunuz üzerinde herhangi bir ev yoksa, bu evin değeri sıfır ile beş milyon T L, yani beş milyon liraya kadarsa ekspertiz değeri. Çünkü konut kredisini başvurunuzda e, alacağınız eve ekspertiz yapılacak. Aşağı yukarı zaten satış değerleriyle e, paralel oluyor. beş milyon liraya kadar bir ekspertiz değeri çıkıyorsa siz bu ev için yüzde seksenine kadar kredi kullanabileceksiniz. Atıyorum bir milyon çıktı, sekiz yüz bin liraya kadar kredi kullanabileceksiniz. Alacağınız ev sıfırsa, sizin, eşinizin, çocuğunuzun üzerinde herhangi bir ev yoksa. Burada başka bir ayrıntı daha var. Yine sıfır veya alacaksınız. Aynı koşullar geçerli. Evin enerji sınıfı belgesi var ise, diyelim evin enerji sınıfı belgesi var. Bu A sınıfı enerji belgesi varsa evin yüzde doksana kadar çıkıyor. Dediğim gibi beş milyon liraya kadar değeri olan evler için geçerli bu. beş milyon liranın üzerinde evet, oranlar değişiyor. beş milyon lirayla on milyon lira arasında evler içinde değerler yüzde yetmiş. Eğer enerji sınıfı belgesi yoksa yüzde yetmiş, A sınıfı enerji belgesi varsa yüzde seksenine kadar kullanabiliyorsunuz. E diyelim ikinci else alacağınız ev, ikinci el bir konut alacaksınız. Yine üzerinizde kayıtlı, sizin eşinizin veya çocuğunuzun herhangi bir tapu yok. Bu sefer şöyle oluyor. E, evin değeri, yani ekspertiz değeri bir milyona kadarsa yüzde doksanına kadar kullanabiliyorsunuz. bir milyonla iki milyon arasındaysa yüzde altmışına kadar, iki milyonla beş milyon arasında ise yüzde ellisine kadar konut kredisi kullanabiliyorsunuz. O yüzden evin değeri çok önemli. Şöyle bir durum daha var. Atıyorum üzerinize kayıtlı ev var sizin, eşinizin veya çocuğunuzun. Konut kredisi kullanamaz mısınız? Yine kullanabilirsiniz ama oranlar değişiyor. Eğer sıfır bir ev almak istiyorsanız ve üzerinizde kayıtlı bir tapu varsa evin değeri beş milyona kadarsa yüzde yirmisini kullanabiliyorsunuz. Gelen değerin ekspertiz değeri atıyorum bir milyon geldiyse iki yüz bin lira gibi. Üzerinizde yine kayıtlı bir tapu var. Siz e, yine ev almak istiyorsunuz ama ikinci el bir ev almak istiyorsunuz. Peki bu, bu şekilde e, ne yapabilirsiniz? Alamaz mısınız? Yine alabiliyorsunuz. Şöyle, o da evin değeri bir milyona kadarsa yüzde yirmi iki buçuğunu kullanabiliyorsunuz. Evin değeri bir milyonla iki milyon arasındaysa yüzde on beşini kullanabiliyorsunuz. iki milyonla beş milyon arasındaysa yüzde on iki buçuğunu. Yani oranlar bu şekilde değişiyor. E, alacağınız evin değeri ve üzerinizde herhangi bir tapu, e, ev tapu yani kayıtlı olup olmamasına bağlı. Sizin, eşinizin veya çocuğunuzun. Buradan başvuruyu yaptığınızda ilgili birime zaten başvurunuz düşüyor. Ziraat Mobil'in böyle bir güzelliği var. İlgili şube size dönüş yapacaktır, belgelerinizi isteyecektir sizden. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum.